Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Avatar World videosuna hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki ilk önce yine marketimize bakıyoruz. Sonra ev yapmaya da kalmıştık en son. Bir evi yapıp direkt çıkmıştık. O birazcık az görüntülenme almış. Sayısını buraya yazayım. İzlememişsiniz. Ben yine bu videoda göstereceğim. Böyle yapmıştık burasını. Burayı sizin istediğiniz şey yapacağız. Eşyaları da yerleştirdik. İzleyenler bilir. Şimdi sıra burada. Elbise dolabını da yapmıştık. Burası böyle. Üst katı yapmadık. Sizin istediğiniz şey yapacağız. Burası böyle. Çok ayrıntılı göstermeyeceğim. Şimdi bizim ilk önce market alışverişine çıkmamız lazım arkadaşlar. Sanırım buraya bir yenilik gelmiş. İlk önce buraya bakmam lazım. Buraya bir yenilik gelmemiş. Burada elbiseleri almıştım. Bunun gizemini çözemedim. Eline verdiğim halde yok yani. Sanırım marketimiz bu. Geçenki videolardan bakın elimde kalmış bile. Bunları almıştım. Şimdi benim gerçek kızımı çıkaralım. Billie Eilish'e benzeyen bir kız yaratmak istemiştim. Ama ne kadar çok benzedi bilmiyorum. Billie Eilish'i bilenler yorumlara yazsın. Çünkü çok bilmeyenler var. Şuradan meyve sebze alalım. Ama ilk önce şuradan bir yağ alalım.
Sonra bir şey almamız lazım. Çünkü yeni eve taşındık arkadaşlar. Siz de gördünüz. Yani bir sürü kız yaratmam lazım. Orası için. Bir sürü şey aldım. 2 tane yumurta almam lazım. Şimdi birazcık çilek alayım. Ha, buraya evet ya. 2 tane koysun. Ha, tohum ekebiliyoruz arkadaşlar. O zaman alayım. Ne? Az önce yanlış bir şey aldım ben. İşte bu. Hepsini çıkartmak zorunda kaldım. Bu kimin gözlüğü? Hepsinin gözlüğü. Bir dakika, bu şeyin gözlüğü olabilir mi? Yok, benim kızımın gözlüğü var. Arkadaşlar şimdi brokoli de ekeriz. Şurada bir şey gördüm. Aa, bakın ne varmış burada. Şunları çıkartalım. Domates ekebiliriz. Patlıcan ekebiliriz. Domates. Şu anlık alışverişim burada bitmedi tabii ki de. Bunları ekmek almam lazım yani. Arkadaşlar Eylül de geldi. Merhaba de Eylül arkadaşlara.
Merhaba.
Şimdi biz çok mazur videoları çektik ama birkaç gizemi çözemedik. Acaba sen çözebilir misin?
Ben eskiden bazı bende varken çok gizemler biliyordum. Ama şu ana kadar bazının gizemlerini tabletten izlemediğim için bilmiyorum.
Yani şu anda bilemiyorsun, değil mi?
Evet. Hı hı.
Şunları içine koyabiliriz.
Girmiyor ki içine.
Arkadaşlar Eylül su almaya gitti. O yüzden onu bekliyoruz. Ama onu beklerken tabii bunları koymayı eksik etmiyoruz.
Şu yumurtaların şuradan çıkmamasına nefret ediyorum. Baksanıza böyle oluyor. Aman gidiyorsan git be. Şunu şuraya sokayım. Sen bir bıraksana. Ha. Şimdi anladım. <laughs> Az önceki videolardan unutmuşum. Eve gidip siparişte yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın göstereyim. Bunların süresi var arkadaşlar şu anda. Sadece bu açılabiliyor. Yani evden bir şey istiyorsanız, çıkmak istemiyorsanız buradan ayrıca sipariş edebiliyorsunuz. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Şimdi ilk evimize gideceğiz. Arkadaşlar Eylül de gelmiş. Gel bakalım, biz alışverişimizi yaptık, bantladık.
Hı, hı.
Sen önceki videolardan evimizi görmemişsindir.
Hı.
Ya baksana şurada kim yaşamasın yani.
Evet ya, buralara.
Perdeler şuraya koymamışlar arkadaşlar.
Hı hı.
Bazı bunu kendine göre yapmış sanırım.
Evet, eskiden buraya kendisi yapılmıştı. Sonradan herhalde bize bıraktı. Hatırladığıma göre.
Evet. Ama perdeler konusunda birazcık kötü olmuş.
Evet.
Yağımızı şuraya koyabiliriz bence.
Bence de.
Bunları buraya koyabiliriz.
Koyak.
Ya da buzdolabına atalım.
Tamam, buzdolabında ne olacak acaba?
Buzdolabı çok güzel.
Dondurmaları da koy oraya.
Bubble tea de aldım kendime.
Hı. Bana aldın mı?
Sana dondurma aldım. Bak.
Hı hı hı. Ne güzel işte. Bu ne?
Ya bilmiyorum, aldım işte. Bilmediğim şeyi aldım. Bunları bahçemize ekebiliriz.
Onların buzdolabında ne iş var?
Ya ben koyuyorum. Bak ekmeği de buzdolabına koyacağım.
Ekmek yere düşüyor.
Bak ben bunlardan nefret ediyorum. O zaman bunları koyacağım bana. Yumurtaları şuraya koyabilirim.
Sığar mı ki?
<laughs> Sığar sığar.
Üst üste geliyorlar.
Tam 6 tane almış.
Hı. Bunu da buraya koyalım.
Buzdolabımız tamam.
Çöpü açalım. Tamam, şimdi ayrıca bir şeyler sipariş edelim mi? Bak şunlar neden açılmıyor? Bunları bize açıklayabilir misin?
Ya onlar işte haftaya falan açılabilirler. Mart'ta falan.
Mart'ta falan diyorsun. Biz marketten çok alışveriş yapamadık.
Hı? Para var mı?
Az var. Yani buradan bir şey almamıza gerek yok. Pizza falan. Dondurma sipariş etsek. Dondurmamız var. O zaman pizza.
Sınırsız paramız var nasıl olsa.
Canım para... Ay canım şey çekmiyor.
<laughs>
Pizza çekmiyor.
Canım para.
Canım para çekmiyor diyecektim.
<laughs> Ay.
Neyse diğer evimize geçelim biz bu ev.
Aa, yeni bir şey mi geldi? Şu ayakkabı az önce şurada vardı ya.
Hı. Burada da ev eşyalarını yapmamıştık.
Ben...
Bunları şimdi yapacağız.
Evet ya, bunu videosunu çekmiştik.
Evet.